Ahlakın güzelliğinde ölçü nedir sence Salih?
Efendim, sorulan sorandan daha bilgili değil ki.
Soran da sorulanla bir hakikate giriş yapamaz mı?
Anlıyorum efendim. Şöyle diyebilir miyim? Güzel olan da bellidir, çirkin olan da. Güzelliklerle donanmak, çirkinliklerden de uzak olmaktır. Güzel ahlak.
Peki güzel belliyse, güzeli yerine getirirken de dikkat edilmesi gereken ölçüler olması gerekmez mi?
Ne gibi efendim?
Hani insanlar kısmen yanlış olarak sık sık söylerler, iyilikten maraz doğar diye.
Öyle şey olur mu?
İyilikten maraz doğmaz, doğru. Fakat ölçüsüz iyilik tam bir maraz batağıdır.
Efendim iyice kafam karıştı.
Karışık olan bir şey yok aslında ama insanlar karıştırıyorlar.
Yani?
Önce yaptığımız iyiliklerde tamamen ilahi prensipleri göz önüne almalıyız. Malı, canı, aklı, nesli korumak güzeldir. Bunlara zarar verenle, kalple, elle, dille mücadele etmek de güzeldir.
O zaman burada güzelliği ölçüsüz kılan ne?
Koruma yaparken korunulanı zarardan bertaraf etmek kadar zarar vereni de zarardan uzaklaştırmak esas olmalı.
Bu çok zor bir denge olmalı.
Pek zor değil. Sadece ilahi prensipleri göz önünde bulundurmalı.
Mesela?
Hangimiz günah işlemiyor, yanlış yapmıyoruz?
Hiçbirimiz.
Peki tövbe edip pişman olunca af kapısının açık olduğuna mı inanıyoruz, kapalı olduğuna mı?
Açık olduğuna.
Demek ki zararda bile korunuyoruz. Biz de hatalı insanlara aynı ölçüde davranmalıyız.
Anladım. Ölçülü iyilikten sürekli iyilikler, güzellikler doğar.
O zaman ölçüde kantarın topuzunu kaçıranlara da bazen bizim koruma yapmamız gerekebilir.
Evet. Her insan özü itibariyle kerimdir. İyilikte ölçü hepimizin ihtiyacı.
Koskocaman Sultanahmet Camii'nin sevabı bir ihtiyar kadının yarım tas çorbasıyla eşit gelmiş alemi manada.
Peki biz bunu nasıl anlamalıyız efendim? Yani küçük iyilikler daha mı eftaldir?
İyilik iyiliktir Salih, büyüğü küçüğü olmaz. Ancak samimiyetle yapılan öyle küçük işler vardır ki diğer iyiliklere tac olur, şahlandırır.
O halde o fırsatın karşımıza nerede çıkacağı da belli olmaz.
İyilikte ölçü olarak kendimizi değil, Hakk'ın takdirini saymalıyız.